Ben Cide Çilekçe Muhtarı Hüseyin Esgin. Ee, bu merkeze bağlı Kiraz Tarla Mahallesi e, ambulans hasta e, ulaşıma e, olmadığı için yeni ütüt proje yol istedik. Orman orman işletmesi geldi, damgasını yaptı, e, çam ağaçlarını aldı. E, Ütütte bir eğilim var diye sebep gösterdiler. Orman diyor bizim hatamız diyor, özel idare diyor bizim hatamız değil. Biz burada köylere karşı çok mağdur ve ezik durumda yaşıyorum. Sebep e, bu fındık bahçesi Mustafa Acur'un gazimizi rica ettik. E, enval bütün ağluları fındık tarla zarar gördü. Diyoruz yani ya bu iş bitsin ya yol bu kapansın. Hani ben burada ezik yaşamayayım köylerimin karşısında. Devlet büyüklerimizden, yetkililerden bir an önce buranın çözülmesini istiyorum.
Ee, şimdi üst mahallede e, hem okul servisi hem ambulans hem itfaiye giremediği için şimdi siz buradan arayol e, düşündünüz.
E, e, tabii hiçbir şey giremiyor. Hatta şöyle, şöyle, şöyle Mehmet Bey, e, geçen sene iki, e, geç, bir buçuk sene önce falan buraya jandarma, e, ambulans iniyor oraya, çıkamıyor. Gece üçte beni aradılar. Traktör buldum. E, traktörle kendim geldiğimden kurtarma yaptık. Yardımcı olduk. Yani bu işi gidermek için buraya başvurduk. Sağ olsun özel idare tamam dedi. Yaptılar, başladı ama iki yüz, iki yüz metresi oldu. üç yüz, üç yüz elli metre ta oldu mu bitiyor. Yani burada iki üç günlük bir iş var.
Ne sebep gösteriyorlar muhtarım? Niye yapmıyorlar?
Sebep şöyle. Şimdi öbür taraftan damga yaptılar. Çamları açtı, yol açıldı. Yani yol açıldı dersem kesim oldu. Ee, özel idarenin ütü eşiğinde eğim olmuş. Yani tam orta yerde. Orman diye düzelsin. Özel idare diye hani bizim hatamız diye. Yani bunların ikisinin arasındaki işi biz köyde biz çekiyoruz çilesini. Özel idare ormanın şeyini. Yani her işi de bunların elinde yani.
Şimdi
Yani bu da olmayacak bir şey de yok. Yani üç yüz metre bir yer. Yani kesildi de ağacı da alındı, envali de alındı. Ama ne sebepse olmuyor yani. İki gazimiz var, on beş Temmuz gazisi. Bu mahallede yaşıyorlar. Bu Mustafa Acur'a ait, gazimize ait burası. Hatta bu sene geldi. E, ilçe başkanının yanına gittik beraber. Falan o da e, genel sekreteri aradı. Tamam hallederiz dedi. E, bir buçuk ay geçti. Daha hala bir bakılmadı. Gelinmedi yani. O da muhtar diyor. Sen diyor bize garezin vardı. Bu hani bu tarlamızı harap ettin. Hani biz de adam haklı yani. Biz ricayla adam şimdi çalışacak gücü yok zaten. E şimdi buraya, bu yol bitmeden avlusunu tutsa tutamıyor, ikinci bir sefer olacak. Ya biz dedik Mustafa abi Gazi'ye biz yolu ya kapatacağız Yani özel idareye başvuracağız. Ya kapatsınlar ya sen de bahçeni yap dedik. Bahçesini yapamıyor. Yani yazık günah. Şimdi bak burada fındık bahçesi bildiğin göz önünde yani. Bu samanlık da onun. Adamın buradan doğru yani yerine yani burayı iyi birisi olmasa biz orası başımız daha çok ağrıtacak yani. Allah yine ondan razı olsun. Hani bir an önce buranın bir çözüme ulaşmasını yetkililerden istiyorum yani.